Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizinle birlikte ilk defa Bear, e, Super Bear Adventure oynayacağız. Arkadaşım da oynamamı ben de onun üzerine bakacağım. Hadi gel, hadi. Arkadaşlar e, küçük konuşma yaptık. Baştan yapacağız şimdi.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte.
O da kendi YouTube kanalı videosu çekiyor.
Biraz oluyor ya. Bakın şurada olmuş. Neyse. Arkadaşlar oynayacağız.
E, hemen kaplumbağa köyünü yapalım.
Kaplumbağa köyünü yapacağız. Bu arada Alperen'in kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Kedilerinkralı dokuz yüz on üç benim kanalım ismi.
Evet.
E, yazı buradayken e, izliyorsan Efe E R D kanalına da abone olmayı, yorum yapın, beğenin, ne istediğinizi söyleyin.
Benim kanalıma da abone olursanız çok iyi olur.
Burası
Senin adı Kedi Çap, Kedi Çap.
evet. Köyleri söylediğim için reklam çıktı bana, bir dakika durur musun ya?
Ketçap la bir. Arkadaşlar ben de o sırada ayı, ayı kurtaracağım.
Bir dakika bana, ben kurtaracağım, ben kurtarmak istiyorum, dur. Benim kurtarmam lazım.
Tamam. Biz ikimiz de kurtaralım.
Beni iki dakika bekle şu şeyleri.
Dur şey açık mı ki? Kapalı arkadaşlar.
Hadi ya. Yüklenmedi.
Neyse üç tane ayı kurtarmamız lazım. Orada bir tane sandık aldım ben.
Başlıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bütün sandıkları da alacağım.
Arkadaşlar geleceğim.
Bu video. Şimdi şu arada da vardı. Alalım şöyle şöyle. Bir tane de sen kurtar Alperen.
Nerede olduğunu söyle de.
Bir tanesi nerede biliyor musun? Dur ben sana söyleyeyim.
Dur bekle bekle bekle.
Ben iki tane kurtardım şimdiden.
Baş...
Gördünüz ne kadar para oldu.
Ben birazcık para toplayacağım. Kostümizasyon yapacağım ya.
Tamam sen kurtar.
Sen aslında kurtarmaya yap. Ben şu paraları toplayacağım.
Sen paraları topla, paraları topla. O öyle. Can nerede? Can can. Ölme sakın.
Ben de dövüşmek istiyorum he. Bütün kaplumbağaları öldürme.
Nerede?
Şuradaki şelaleye gireceğim şimdi. Şelaleden gizli yere girdim.
Buraya arkadaşlar. Nereye gidiyorsun?
Şelaleden gizli yere girdim ben. Au. Kafamı çarptım.
Anam anam.
Şelaledeki yer...
Ya
Ben şelaledeki gizli yerdeyim Muhammed Efe.
kurtardım onu. Keşke.
Ha. Ya reklam geldi. Ben bunu seviyorum. Video kayıtını kapatalım.
Ya şu duvara çarpıp duruyorum ya. Her neyse ee, dışarı çıkmamı istiyor.
Reklam
Ben de çıkayım arkadaşlar.
Şeye gidebiliyoruz. Dostla savaşmaya gidiyoruz arkadaşlar. Alperen sakın ölme. Sen kaç, ben oyalayacağım onu. Ben, sen sadece kaç, tamam mı?
Şu e,
Sen saldır abi.
bir dakika bekle. Bir şey yapmam lazım benim.
Sen neredesin?
Geliyorum. Dur.
Oğlum biraz şuraya gelsene lan.
Neredesin sen?
Şu an buradayım.
Ha, görmedim onu. Aa, şey varmış lan burada, kaplumbağayı görmedim.
Sen neredesin?
Geldim. Dur bir dakika.
Ha burada bak. Burada şey var. Ben tutun. Tutun.
Tamam.
Evet geldim.
Hallettim.
Gel dostla savaşmaya gidiyoruz. Aslan Aslan reis'ten dövüşmeye başlayalım.
Tamam, kabul ettim.
Atladım ben. Atla atla.
Atladım ben zaten. Oyunun kasıyor.
Oğlum bak oldu. Bak oldu lan.
Oyunun kastı birazcık da onun için. Arkadaşlar şu an ilk boss'umuza dövüşeceğiz. Biliyorum, gerizekalıyız.
Kaç. Kaç kaç. İki tane vurdu.
Ben vuracağım.
Sen vur hadi. Ben vuracağım. Vur oğlum, adam sen.
Yiyecektim az kalsın. Ben vuracağım, ben vuracağım.
Tamam sen vur. Vur çabuk.
Arkadaşlar bitirdik. Kolay boss'tu.
Çok
Anahtarı bana bırak. Anahtarı bana ver.
Kardeşim. Tamam sen vur ya.
Kurtarınca şey vermiyor mu?
Arkadaşlar ben geri çıkıyorum. Ben para topluyorum, sen şey yap. Ayı kurtar.
Ben para toplamak istiyorum. Kaç...
Tamam sen para topla o zaman, ben ayı kurtarayım.
Ben ayıları kurtar, ben paraları toplayacağım.
Bütün ayıları kurtaracağız arkadaşlar. sekize sekiz yapacağız. Sonra pervanesini kurtaracağız. Para lazım, para lazım.
Bir tane kutu açmak için e, şeye ihtiyacım var değil mi?
Evet elli, elli tane para topluyorum.
Benim elli tane oldu.
Benim de elli oldu. Hani ben para topluyorum ya, o sana veriyor.
Aşağıdayım.
Kim o?
Aa.
Yiğit. Yiğit.
Öleceğim şimdi ya.
Yiğit. Kaçamam Yiğit.
Evet arkadaşlar. Kaçmak istiyoruz kardeşim. Neyse.
Çıkışa, çıkışa gidecek miyiz ya da ben altmış dört param var. Ben bir
Daha duracağız.
şuradaki gizli yeri yapalım, gel.
Gel şu gizli yeri yapıyor.
Gel şuradaki şelale.
Sen şu gizli, sen şu gizli yeri yaptın mı?
Şelale, şelale ne hangi tarafta?
Arkadaşlar burayı yapmamış.
Bir dakika, ben bir nefes alacağım.
Bekle ben hemen geleyim. Yürü. Bekle sen. Ne yapıyorsun? Ha. <laughs>
Geldim.
Hadi git. Niye öldürüyorsun? Niye şey yapıyorsun?
Bir para daha topladım. Hemen yüzelim arkadaşlar. Buradan çıkmamız lazım çünkü nefesimiz sınırlı.
Evet arkadaşlar geldim. Ya reklam var.
Arkadaşlar çok güzel gidiyoruz aslında şu an. Eğer bu oyunun devamını istiyorsanız en az bir on like bekliyorum arkadaşlar.
Evet, devamını istiyorsanız
Ya da beş like arkadaşlar, çünkü çok şey istemeyeyim. Bizim gibi yerin kanalların en az
arkadaşlar devamının gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. beş beş like atın devamı için. Hala haricinde
devamında arkadaşlar daha şey yapacağız. Yani
olursa mı?
ben bir tane daha kaplumbağa dövdüm arkadaşlar. Bir cana daha ihtiyacım var çünkü canım azaldı.
Arkadaşlar ben de Alperen'e yardım edeyim. Şöyle para toplayayım.
Şelalenin arkasında bir yer daha yok değil mi?
Şöyle.
Bütün ayıları kurtarmamıza gerek yoksa şey yapalım. Ben buradan
Ya bütün ayıları kurtaramam. Abi yürü git.
tırmandık.
Gidiyorum.
Allah'ın belası tavşan.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun.
Evet arkadaşlar. Şimdi şu arının ağzını etmeye gideceğim arkadaşlar.
Evet,
Of Allah çok hızlı lan.
benim kanalım E R D.
Allah çok hızlı.
A T R D. Tamam.
Herkese selamlar.
yüz dört altınım oldu arkadaşlar benim için. Hadi daha ne kadar ayı var? Kurtarmamız lazım.
Burada canavar var.
Ben bir tane daha vurdum şeye. Bir tane tavşan var kırptım.
Biliyorsun da ben
Ha, tahterevalli bir blok bulalım, şu tahterevalli halledeceğim.
Ben tahterevalli'de parayla topluyorum. Sen gelmeye gerek yok. Senin gelmene gerek yok. Ben topladım ya. Buraya da gidelim şöyle. Hop.
Uzun atlamayla arkadaşlar hemen karşıya atladım. Bir tane de ben aldım altın. Şu altınları almayı unutma.
Şöyle altınları alalım.
Şuradaki ee, ping şeyi yaptın mı sen?
Ne yaptım? Dur başka kurtarmadığımız hangi şey var? Sen şu gizli yeri yaptın mı?
E, şey yapamadım.
Ha, bak orayı yapamamışsın sen. Ben yapamamışsın çocuk oyunu. Yaptım ki ben. Bak ben yaptım.
Yazdı yazdı. Özgür bırakınca yazıyor.
Bak
Arkadaşlar bu oyun e, çocuk oyunu zannediyorum ama o kadar da kötü bir oyun değilmiş aslında.
arkadaşlar bu oyun Backrooms'ta var oyunda.
Backrooms'ta bu arada bir tane futbol bölgesi varmış.
Evet.
Backrooms'ta futbol bölgesi varmış işte, böyle bir şeye gidip futbol emojisini yapınca
Evet. İsterseniz videoyu durdurup deneyebilirsiniz.
futbol emoji
Şöyle bakalım başka paralar nerede?
futbol emojisi var mı sende ya? Futbol emojisi. Futbol emojisi.
Futbol emoji.
Evet.
Yani?
E şey e, şey var ya böyle top işareti, top emojisi. Var mı o sende? Bir tane böyle futbol topunun olduğu yere gidip o emojiyi yaparsak şey yapıyormuş.
Evet. Yok. Ama şey yapmıyor.
Göbek saldırışıyla bir tane daha adam gördüm.
Başka başka bir tane varmış. Evlerin içine
Olamaz. Hasar yedim.
sen havuzunu ve havuzunu var.
Bir dakika. Ben şu an birkaç tane...
O parayı bütün para yetmez ki paraya.
Yani şu an yüz otuz dört altınım oldu.
yirmi beş lazımdı. yirmi beş lazım. Bak seni kurtardım artık şu parayı.
Art...
Parayı.
Ben ayrılsak mı artık ya?
Hı?
Kutu açmak istiyorum da onun için.
Tamam dur. Evet arkadaşlar, ay sekize sekiz olmuş. Tamam, şimdi ay köyüne gidebiliriz. Hadi.
Kabul et.
Evet arkadaşlar.
İki kutu açayım, bir kostümüzasyon yapmak istiyorum arkadaşlar.
Kilidin açın yarışma dünyası. Kar Vadisi zaten açıktı. Bir de şey açıldı. Çöl açıldı. Kilidin açıldı. Beton. Beton. Yok, beton çölü. Reklam diyor.
Arkadaşlar böyle çok gördüğünüz gibi çok saçma şeyler var. Allah'ım ya.
Ben bir tane açtım.
Arkadaşlar inşallah iyi bir video olur.
Şişman kafa geldi.
Çok şey olur.
Ya çok iyi şeyler gelmedi ya.
Şu kutu yerini göstersene lan bana bir. Kutu yerini göster.
Ne?
Bana kutu yerini göster.
Ne? Bak gel yanıma.
Kutu.
Benim benim yanıma gel.
Bir dakika bir oyuna şey gelsin, bir dakika. Açılsın bir geleceğim.
Gel yanıma.
Yarışma dünyası açıldı. Bir dakika bekle.
Burası burası.
Bir dakika bir dakika dur.
Tamam, ben seni bekliyorum. Şişman kafa yaptım. Kafamı duvara vursam kırılır. Kırılmaz. Arkadaşlar Backrooms'a gidelim mi? Ya da
Bekle şu an uğraşmayalım da.
Backrooms'a gidelim bence.
Oyun kasıyor arkadaşlar.
Ben Backrooms'a gidiyorum.
Gitme ya. Oğlum kutunun yerini göster bir ilk önce.
Ne? Ha tamam dur. Kutunun göstereyim.
Oğlum oyun çok kötü kasıyor. Var ya oyun eşek gibi kasıyor. Ha tamam düzeldi.
Gel bak şu ayı şeyine gel. Bak benim yanıma gel buraya.
Dur senin ismini göremiyorum. Heh, dur gördüm.
Gel. Bak şu taşın üstüne çık.
Heh.
Mağazayı aç diye bir şey diyor. Bas ona.
Dur bir dakika bir dakika bekle.
Bastın mı?
Bir dakika şu an.
Ha, bak şuraya bas. Ha, oraya bas. Buradan oraya. Ha. Buradan açabiliriz. Beyaz gözler. Herobrine gözleri.
Bir tane daha açalım arkadaşlar. Santa şapkası kullanırım.
Noel Baba şapkası çıktı.
Kullanacağım arkadaşlar.
Saç bandı. Değişelim mi telefonları?
Şimdi şey... Hayır.
Şaka yap.
Şunu kullan çakacağım arkadaşlar.
Bende de bir sürü şey de var. Evet arkadaşlar, ben sıradaki oyuna geçeceğim.
Hayır oğlum ya, geçme bir yere.
Ya tamam, geçmiyorum.
Bunu çekelim şu anlık.
Tamam, şu anlık bunu çekiyorum. Ben de bunu kapatayım.
Arkadaşlar. Şimdi diğer şimdi e, aslında evet bu bugün bu video bugün bu videoyu bitirdim arkadaşlar. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bu e, ilk yaptığımız ilk Super Adventure videosuydu. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Evet arkadaşlar.